Sesten de anladığınız üzere bir torba bitenler. Hazırsanız başlayalım. Elime aldım geldim torbamızı. Rastgele başlayalım istiyorum. Pierre Cardin'in yüz yıkama jeli. Benim için sıradan bir yüz yıkama jeliydi açıkçası. Kullandım ve bitti. Çok fazla üstüne söylenecek bir şey yok. Bunun özellikle pembesini kullanıyorum. Bayılıyorum. Çok severek kullanıyorum zaten Yumoş'un ürünlerini. Dermokil'den şampuan. Saçlarımı yağladığım zaman falan önce kuruyken şampuanlıyorum. Genelde o zaman kullandım. Kepek karşıtı diyor. Açıkçası onunla ilgili pek bir şey söyleyemeyeceğim ama güzeldi, beğendim. Saçlarımı kurutmadı. Tekrar alır mıyım bilmiyorum. Sanıyorum biraz uzun bir video olacak. Hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Benri'nin kolay tarama spreyi. İndirimdeyken almıştım. Tekrar alır mıyım bilmiyorum. Evet, kolay taramaya yardımcı oldu ama herhangi bir kokusu vesaire yoktu. Zaten bebekler için olduğu söyleniyor. Gliss'in şampuanı. Zaten çok memnunum. Diğer serilerini de kullanıyorum. Bu da benim için olumluydu. Tekrar alabilirim. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum çünkü çok fazla ürün var. Bunu da indirimdeyken almıştım. Bee Beauty'nin kolay tarama spreyi. Kokusu çok güzel ama kalıcı değil. Ve açıkçası sprey kısmı çok çabuk tıkandı. Çalkalayarak kullanmama rağmen. Biraz zor bir kullanım oldu benim için ama tekrar alır mıyım? İndirimde yakalarsam alabilirim tekrardan. Dr. Life Aesthetic'in makyaj temizleme suyu. Bundan da memnun kaldım. Fakat şöyle göz makyajı gibi ağır makyajları pek çıkardığını söyleyemem. Ama onun dışında evet, makyajımızı çıkarıyor. Görevini yerine getiriyor. Pharmacy in Love vücut spreyi. Güzeldi kokusu. Tekrar bulursam, görürsem alabilirim. Neden olmasın. Neutrogena sivilce karşıtı yüz yıkama jeli. Güzel, zaten kullandığım bir ürün bu ama bu sefer bunu ben yere düşürdüm ve kapağı kırıldı. O yüzden başka bir yere aktarmak zorunda kaldım falan. Bunu ara ara böyle yüzümün sivilce patlattığı dönemlerde kullanıyorum ve gerçekten de seviyorum bunu. Yani tekrar alabilirim ihtiyaç duyarsam. Collagen Life'ın kolajeni. Ben takviye kullanmayı çok seviyorum. O yüzden bu da tekrar, hatta almış bile olabilirim bunu. 3 tane diş macunu buldum. Bu arada yaklaşık 2 aydır biriktiriyorum bunları. Benim için bu videoyu çekebilmek harika bir şey şu an. Splat zaten sevdiğim bir marka. Yine indirimde gördükçe alıyorum. Signal hep aldığım bir ürün. Rox'un böyle bir diş macununu kullanmıştım. Bundan gerçekten çok memnun kaldım. Övüldüğü kadar var yani. Tekrar alabilirim. Flormar'dan simli bir ürünümüz var. Bunu fondötenle karıştırarak ya da fondötenin altına sürerek kullanıyoruz. Ama maalesef benim aldığım ürün problemli çıkmıştı. O yüzden bunu başka bir şeye aktarmak zorunda kaldım. O yüzden bunu da böylece çöpe gönderiyorum.
The Purest Solution'dan C vitamini. C vitamini sürekli rutinlerime eklemeye çalışıyorum. Bu da kullandığım ürünlerden biriydi. Şu an Garnier'in C vitaminini kullanıyorum. Bittikten sonra bunu tekrar kullanabilirim. Sevdiğim bir ürün. Tom Ford'un eyeliner'ı. Böyle çift taraflıydı. Açıkçası çok fazla eyeliner süren ve sürebilen bir insan değilim. O yüzden bunu bitirmem biraz uzun süre almıştı. Hatta Project Pen'imde de bu ürün vardı ve Project Pen'imde kullanmak için çıkardığımda zaten çoktan kurumuş olduğunu gördüm. Bir nebze sevindim açıkçası. Tekrar alır mıyım sanmıyorum çünkü elimde şu an bir sürü eyeliner var ve dediğim gibi çok fazla eyeliner kullanan bir insan değilim. O yüzden zannetmiyorum tekrar alayım ama çok güzel bir eyeliner. B12 vitamini. Tekrar aldım zaten. Rengi çok güzeldi bu arada. Şöyle göstereyim. Ama tekrar almayacağım çünkü yine milyonlarca ojem var evde. O yüzden hoşça kal. Bunu gerçekten tekrardan alabilirim. Ama şöyle bir problem var ki bunun hiçbir şekilde kodu, numarası yazmıyor. Ben böyle temiz görünümlü ojeleri çok seviyorum. Bu da böyle rakı beyazı gibi tatlı bir beyaz. Tekrar bulursam umuyorum. Tekrar bulursam alacağım pastelinkine özellikle çünkü çok memnundum. Oje bitirmek zaten çok kolay bir şey değil biliyorsunuz. Ben de 2 adet oje bitirmişim bu ay. Güzel, güzel bir gelişme. Deotak'ın krem deodorantı. Açıkçası bu hala dolu ama bozulduğunu düşünüyorum. Yani çünkü böyle farklı bir koku vermeye başladı. Ama kullandığım zamanlarda memnundum bu üründen de. Ama tekrar almayacağım çünkü bir sürü ürünüm var şu an. Clinique'den böyle yüz toniği. Bundan da memnundum aslında ama tekrar almayacağım çünkü biliyorsunuz. Arifoğlu'ndan E vitamini. Bunu saçlarımda kullanıyorum ama cilde de seyrelterek kullanabilirsiniz. Bundan da çok memnunum. Saç bakımıma her zaman eklediğim bir vitamin. Tekrar alınacak. Wonka markasından kolajen çıkıyor. Kolajenim şu an var, o yüzden tekrar almayacağım ama memnun kaldığım bir ürün. Yani pek mango koktuğunu <laughs> söyleyemeyeceğim ama nemlendirmesi güzeldi. Tekrar şans verebilirim. Bunları böyle çantama atıyorum. Çantada kullandığım küçük boy ürünler bunlar. Bir tane bitirmişim. Top Coat çıkıyor. Bunun da bozulduğunu düşünüyorum. Açıkçası çok da verim alamamıştım kendisinden. O yüzden bu da çöpe gidiyor. Freya Ocean markasından serum. Bu da artık rengi ve kokusu değişmeye başladığını düşünüyorum. Bayağıdır bendeydi. İçinde hala bu kadar var. Ama artık kullanmak istemiyorum. O yüzden bu da çöpe gidecek. Leke giderici olduğunu söylüyor. Açıkçası kullandığım dönemde memnun kaldım ama böyle wow bir leke giderdiğini söyleyemeyeceğim. Tekrar alır mıyım? Elimdeki serumlar bir bitsin. Belki düşünebilirim. Makeup Station'ın highlighter'ı. Bu da maalesef bozuldu. Böyle kıvam değiştirdi. Zaten bitmek üzereydi ama. O yüzden bu da çöpe gidiyor.
Farmasizen. Bunun başı nerede bilmiyorum asla. Yeniden alır mıyım zannetmiyorum. Çünkü almak istediğim birkaç maskara var ve hali hazırda zaten bitirmeye çalıştım. Başka maskaralar olduğu için şimdilik hayır. Ve gelelim son parçaya. Bununla ilgili şikayetimi belirttiğim bir videoyu diğer platformlara da attım. Buraya da shorts olarak yüklediğimi düşünüyorum. Asla ama asla memnun kalmadığım bir ürün oldu kendisi. Artık bunu kullanacak sabrım kalmadı. O yüzden çöpe gidiyor. Ve bitirdik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni buradan ve diğer platformlardan desteklemeniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.